Kim yaptı tatlım? Ne oldu?
Mustafa Bey.
Ne yaptı Mustafa Bey?
Pırt.
Ne yaptı?
Mustafa Bey pırt yaptı.
Mustafa Bey pırt mı yaptı? Açın camları o zaman.
Ya.
Açın hemen.
Ha, açın Mustafa Bey.
<laughs> Mustafa Bey sen ne yaptın?
Pırt yaptım galiba.
Bence Mirza yaptı.
Bence Mustafa Bey.
Bence Mirza'dan geldi o koku.
Yoksa dayı mı yaptı?
Yoksa anneanne.
<laughs> Acaba kim yaptı o pırtı?
Anneanne.
Anneanne mi yaptı?
Ya.
Bence anneanne yapmadı.
Bence Mustafa Bey.
Bence Mustafa Bey.
Bence Mirza.
Bu sence Mirza mı?
Yok, Yekta dayı.
Yekta dayı. Ah Yekta dayı, vah Yekta dayı.
Bence Mirza.
Bence sen pırt yaptın.
Sen pırt yaptın.
Mustafa Bey pırt yaptı.
<laughs> Açın camları, Mustafa Bey pırt yaptı diye. <laughs> Ay kopardı beni ya. <laughs>